Ben tavşan besledim, çok zor, haberin olsun. Benim tavşan şöyle bir hani şu kadar bir şey olduydu. Böyle tutuyordum ben tavşanı. Tek bir tane tavşan güzel çünkü yani öyle. Bak şimdi ben de bir anı anlatayım size, tamam mı? Siz hiç bir balığın intihar ettiğini gördünüz mü? Şimdi ben de bir yıl böyle Japon diyorum. Amerikan ciklet diye bir balık vardı, tamam mı? Bunlar çok dayanıklı balıklar. Benimki de işte. Benim bir muhabbet kuşu intihar etti, bir balık intihar etti. Muhabbet kuşu çok normal intihar etme olayı. Muhabbet kuşları kıskançlıkla intihar ediyorlar. Tamam mı? Ha, balık çok saçmaydı yani. Neyse. Ben de böyle bildiğin artık akvaryumda sığmıyor Amerikan cikletleri. İğrenç, çirkin de bir balık. Benim arkadaşa dedim, ben dedim sana istediğin kadar balık vereyim dedim, sen bana bir tane balık ver. O da balık bakıyordu. Bunda da şey var böyle. Akvaryum köpek balığı. Tamam dedi. Bu bir tanesini verdi bana. Ben de buna 50 tane falan bildiğin Amerikan ciklet verdim. Balığı aldım koydum akvaryuma. 2 gün sonra uyandım. Tamam mı hani bir baktım. Aynen ama akvaryum köpek balığı böyle. Onlar şeyli. Gerçek köpek balığı değil yani. 2 gün sonra uyandım bir baktım akvaryum yarısına kadar su yok. Yarısına kadar su yok. Bu tek başına yaşamıyormuş bu şeyler. Tamam mı hani? Tek başına şey oluyormuş yani, bunalıma giriyormuş hayvan. Sen git akvaryumun camına vura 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 kafasını patlatmış. Akvaryumda da bir çatlak. Akvaryum oraya kadar su boşalmış. Lan hadi. Ha? Balığın intihar ettiğini ben o zaman gördüydüm yani. Tavşan besleyeceksen bildiğin böyle daha yeni doğmuş, tamam mı? Yani gözünü açmamış tavşan şey yap. Bul bir tane. Bulabiliyorsan. Çünkü o gözünü açıp seni gördüğü zaman seni annesi sanıyor. Ben o durumu da yaşadım. Çok tatlı bir durum yani. Bizimkiler memleketten geldiler. Öyle bir tavşan getirmişler, tamam mı? Kız kardeşim işte ilgilensin baksın diye. Bizde de o zamanlar muhabbet kuşu vardı. Muhabbet kuşunda da zeytin. Neyse ben şimdi diyorum ki ya diyorum tavşan diyorum baktım ölür. Tamam mı hani bu Şevval'in elinde ölür. Şevval hani şey yapar. Çocuk için iyi değil dedim yani. Ağlar, sızlar bilmem ne zarttı. Üzülür dedim yani. Alın bunu götürün bence.
Annem dedi ki la oğlum dedi birazcık şefkatli ol falan, şu tavşanı bir seviver falan. Yok dedim, ben dokunmak istemiyorum. Al dedi şunu bir öp dedi. Şöyle bir tuttu, tamam mı? Tavşan böyle duruyor. Şöyle bir tavşana yaklaştım. Lan gözlerini açtı tavşan. Beni gördü. Göz göze geldik tavşanla böyle. Ha siktir. Annem bu gözünü açtı. Dedim artık dedi. Annem dedi anası sensin dedi. Bu dedi seni bilir dedi. Senin peşine yazılır. Lan bakıyorum ben nereye gidiyorum? Tavşan peşime geliyor. Tamam mı? Ben de bağlandım mı tavşana bir de? Ben de böyle bildiğin şey oldu benim için. Çocuk gibi bir şey oldu böyle. Gittim böyle dershaneden sonra falan, tamam mı? Böyle devam ettiriyorum şimdi. Gidiyorum kartondan buna yuva yaptım. Dibini süngerlerle doldurdum. Tamam mı hani? Bu böyle tavşanlar işeceği zaman böyle hızlanırlar, tamam mı? Hani sağa sola giderler mi derler, sonra kilitlenirler, işerler falan. Bunu fark ettiğimde falan bunu alıp kutuya koyuyorum ki süngere işesin. Kutuda bir tane böyle tavşan deliği var. Oradan girip çıkmayı falan çok seviyor. Neyse. Da böyle kavun yediriyorum, marul yediriyorum. Daktilo gibi böyle duruyor. Çat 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 yiyor. Buradan tutuyorum kafayı geri alıyor. Yemeye devam ediyor. Tavşan büyüdü, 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 büyüdü. Ulan bu kadar bir şey oldu, tamam mı? Eve geliyorum. Şimdi balkonda duruyor yazın, tamam mı? Benim böyle geldiğimi görüyor, duyuyor ya veya kokum mu alıyor, ne yapıyor? Sesimi duyuyor. Çat diye sinekliğe yapışıyor böyle. Sinekliği böyle sallıyor. Zınk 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 zınk. Açıyorum sinekliği. Bu içeri giriyor. Ben odaya gidiyorum. Bam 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 arkamdan zıplaya zıplaya geliyor. Ulan iyice böyle hani lisede kızlar şey yapar ya böyle. Otururken eteğe toplar hani böyle. Otururken şuradan şöyle eteği alır ya. Bende de saçma bir alışkanlık oldu. Otururken böyle altımdan tavşan alıyorum. Çünkü ben oturacağım zaman bu direkt buraya yerleşiyor salak. Ben de buradan tavşan alıyorum, üstüme koyuyorum. Ağır da bir şey bir de. Şikayetler falan olmaya başladı. Çok ses geliyor bam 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 güm güm güm. Benim tavşan adı Davşan'dı. Ben fazla düşünmedim. Davşan hikayesini de anlatacağım size. Davşan niye davşan? Neyse işte abim dedi ki ben dedi birini buldum dedi. Çocukları sevsin diye dedi tavşanı ona verelim mi dedi. Dedim kime vereceksin dedim. Ya dedi küçük çocukları oynayacakmış falan dedi. Güzel olur dedi. Ben de dedim ki kime vereceksin abi tavşan dedim. Yasin'e dedi. Yasin de bizim kasap amına koyayım. Ya dedim yeme beni abi. Kasap çocuğuna tavşanı, bir kocaman tavşan, çocukları zaten tavşanla aynı boyda. Tavşanı aldık. Burada Atapark diye bir yer var, tamam mı hani? Yok vermedim ben tavşanı, verir miyim?
Tavşan dedik ki şurada Atapark var. Atapark'ta işte şey var. Tavşanlar, mavşanlar var. Orada hani gelen küçük çocuklara ya da böyle hani engelli arkadaşlara falan yardımcı olsun diye midilliler, zartlar, zurtlar, öyle hayvanlar var. Biz bizim tavşanı götürdük ama ben böyle çocuğunu okula yazdıran veli gibi gerginim. Tavşanı götürüyoruz ama buna burada bir şey yaparlar mı? Bunu dışlarlar mı? Bu burada mutlu olur mu olmaz mı? Götürdüm tavşanı. Götürdüm tavşanı. Şimdi bizim tavşan kocaman, tamam mı? Bizim tavşanı bıraktık. Gitti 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 gitti. Diğer tavşanlar da bunun etrafına dolandı mı? Bizimki böyle bir sağa baktı, bir sola baktı. Bir tanesine gitti. Yaptı şöyle bir sif sif yaptı şöyle. Sıçradı, tekmeyi buna bir koydu. Tavşanı taklatarak gitti diğeri. Dedim bizimkisi herhalde cezaevi misali ortamın en güçlüsünü yendi. Artık buranın babası benim tavşan. Dedim tamam. Gözüm arkada kalmaz. Döndüm eve. Şimdi de niye tavşan biliyor musunuz? Bana bir kere az ya bir disleksi şeyi konmuştu çocukken. Teşhisi. İşte ilkokul 1'e mi 2'ye mi ne gidiyorum? Soru şu, sınavdayım. Disleksi olayı da şöyle bak. Davşan olayı. İlkokul 2'ye 3'e mi ne gidiyorum? Tamam mı hani? Bizimkileri şeye çağırdılar. Yazılıdan sonra. Yazılı olmuştuk. Annem babam velilerimi çağırdılar benim görüşmeye öğretmenle. Ben dedim ki öğretmen sizi çağırıyor. Tamam dediler, gittiler. Konu neymiş biliyor musunuz? Abimlerle annem gitti. Sınav kağıdımı göstermişler. Sonra bana da gösterdiler sınav kağıdını. Bir tane metin var, tamam mı? Metinde işte bir tavşanın hikayesini anlatıyor. Tavşanın hikayesinde de şöyle bir şey yazıyor. İşte tavşan diyor zıp zıp zıpladı yazıyor, tamam mı? Soruda da şöyle bir soru var. Tavşan ne yaptı mı? Nasıl gitti mi? Öyle bir soru. Tavşan nasıl gitti? Benim cevabım da şu. Davşan, D ile davşan vıp vıp vıpladı. Ben de böyle yazmışım. Çağırdılar anne babamı. Abilerim gitti falan, annem gitti. Sizin dedi çocukta dedi disleksi olabilir. Gördüğünü de yazamıyor. Çünkü orada tavşan yazıyor amına koyayım. Soruda tavşan yazıyor. Ben gene tavşan yazamadım. Davşan yazdım. Ben zaten çocukken D ile B'yi de anlayamıyordum. Hani sağa bakan, bu tarafa bak, böyle duran hangisi, böyle duran hangisi benim kafa basmıyordu. Anlayamıyordum. Ben o yüzden garanti olsun diye bir çizgi çizip iki tarafına da böyle şey koyuyordum. Hani benimki böyle bir şey oluyordu. Onları falan da söylediler. Gene yani iyi buralara iyi geldik gibi.